Eyvallah ki güzele gönlüm düştü, eyvallah ki güzel. Bilmirem sevdan hardadır, içmişem bana, bilmirem sevdan hardadır.
Urfa Ahengi Müzik Topluluğumuza bu güzel dinletileri için çok çok teşekkür ederim. AK Parti MKYK üyem, Grup Başkan Vekili, Meclis Başkan Tarif, sunum, canlı performanslarıyla gastronomi şova.
Bugün isot Gastro Şovu arkadaşlar yaptılar. Birbirinden lezzetli isot yemeklerini sundular. Efendim bu tabii ki sadece Urfa'da değil, artık Türkiye'de birçok ilde Şanlıurfa isotu var ve Şanlıurfa isotu dışarıya ihraç edilmeye başlandı. Aslına bakarsan çiğ köftenin esas lezzetini veren isot ve birçok yemeğinde temelinde isot var. Netice itibariyle bugün baktığımızda arkadaşlarımız birçok çeşit yemeği yapmışlar ama hiç beklenmedik bir iş daha yapmışlar. Böyle bir tane Isotlu kek yapmışlar.
Isotlu kek.
Sonra da isotlu ayva tatlısı yapmışlar. Efendim şunu söylemek istiyorlar. Isot tatlılara da lezzet veriyor. Biz şu iddiayla çıkmıştık tabii Urfa'da. Dünyanın en tatlı isotu, en lezzetli isotu Şanlıurfa'da demiştik. Şimdi bunu tatlıya koyunca zaten en tatlı isotu olmuş oldu. Ayva tatlısına koymuşuz, keke koymuşuz, diğer yiyeceklere koymuşuz. Böylelikle de isotun tatlımıza kadar girdiğini gördük.
Güzel mi?
Önder.
Beyler işi olmayanlar bir müsaade etsin.
Yusuf.
Usta.